Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Tekrar at.
Sefa şey yazdı ya. Var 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 yazdı ya Sefa.
<laughs> Son çare sana özel Insta grubu <laughs> kuracağız şimdi hemen. Bu çocuğun sorular bitmiyor.
Bir kığda <laughs>
Bir kadar yaz yavrum iletelim. Mı? Rise'yi aldınız mı?
Abla o ne ya?
Rise'yi aldınız mı?
Abi ona kö- köpeği ısıttırır gibi, köpek ısırsın diye der gibi.
<laughs>
O ne? Gel şöyle ısır oğlum. Kıs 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 kıs.
Cumhurbaşkanı ile ilgili düşünceleriniz nedir Memur Bey?
Hadi be orada. Hayır sus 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 sus.
Ee, hayır!
Sefa şu an ızgara köfteleri soslayan abi videosu gibi <laughs> mesai. Yine hepsi ve daha fazlası az sonra.
Siz bunu kesin, ben burada miyavlarım.
Ben tansiyonumu bıraktım, hiç iyi değilim. <laughs>
Bayramınız mübarek olsun. Teşekkür ederim senin de. Sen bana kurban ol.
Ben bıktım vallahi ya.
<clears throat> Bir insan misali herkesin kafasına poşet çay atıyorum.
Genşine mi yatırdın?
Abla Allah rızası için bir soru soracağım bak sadece.
Gel abulam sor. Sen nerelisin abulam?
Senin Discord'un bende yok abla ya. Bana Discord'undaki o linki minki neyse onu verebilir misin, yazacağım.
Ablam tabii.
E,
Sefa, Sefa. Yorumları sabitlesene Sefa. Orosum imdat geldi benim fav <laughs> eleman. Ay yeter ya, bayıl, nefes alamıyorum. Bayılacağım gülmekten. Bir canlı yayındaki bazı yorumlar topluluk deneyimini korumak için filtrelendi. Oha. Şey spam olarak algıladı.
abi ha.
Spam olarak algıladı.
Evet.
Tekrar at.
Sefa şey yazdı ya. Var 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 yazdı ya Sefa.
<laughs> Ben Vuva oynamakla meşgulüm.
Ben Vuva oynamakla meşgulüm.
Oy Vuva da çok güzeldi.
Ben de bugün indirdim. Evet, ben de bugün başladım Vuva'ya.
Hmm.
Böyle bir tane karakter vardı ya, e, korsan şeklinde olan.
Şey ben de bugün Vuva'yı sildim. Teşekkürler.
<laughs>
Ee, Cumhurbaşkanı ile ilgili düşünceleriniz nedir Memur Bey?
Hadi be orada. Hayır sus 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 sus.
E, hayır!
Sus.
Hayır!
Yok öyle bir şey. Yok sus. Yok. Öyle bir şey yok burada.
Cumhurbaşkanı ne ya? O ne?
Oyun yeniyor mu o ya?
O ne yeniyor mu? Yeniyor mu? O ne?
Sus. Yok öyle bir şey.
O ne?
Kapat konuyu.
Yok.
<laughs> Kapat lan yayını. <laughs> Dünyalı sen kimsin? Tanıyamadım.
Ramo yakında I am absolute diyecek.
Bu arada <laughs> Bu arada Oros aramızda sadece iki yaş var, tamam mı?
Veya I am atomic.
Abartma.
Ben ona abla diyorum çünkü benim için bir abla.
<laughs>
Çünkü ablam. <laughs> Ablam olduğu için abla diyorum.
Evet işte o kadar.
Şey Ramo, sana bir sorun var mı?
Ne?
Ah sor tabii.
Senin kaç tane mesleğin var?
Ne?
Bir meclis ya bir meclis üyesisin, bir yarışçısın, bir
Ha şöyle.
O hesabın
siyasetçisin.
E,
senin hesabın olduğunu biliyordum zaten Ömer.
e, şöyle. Antalya Gençlik Meclisi üyesi olmak bir meslek değil.
Evet ablam, üniversitedeyim.
E, ben hemşire yardımcısıyım. Hastanede çalışıyorum. elli binlik bir maaşla.
O nasıl meslek ya?
E, üniversiteye geçiyorum. on sekizim. E, bir de çevirmenlik yapıyorum ama. Hani ek gelir olarak
Ya bir dakika bir dakika bir sorun var. Üniversiteye geçmeden nasıl meslek sahibi olabilirim? Allah rızası için onu söyle.
meslek lisesi.
Ne? Tamam.
Ay bir şey soruyorum.
Meslek lisesi, meslek.
Bir şey soruyorum. Allah
Ha, tamam tamam tamam.
Ben sağlık meslek okudum.
aşkına. Ekrana bir bakın ne olur.
Tamam.
Merve'nin yazdığı şeyim yok. <laughs> Bu çocuğun sorularını bilmiyorum.
Bir kığda <laughs>
Bir kadar yaz yavrum iletelim. Ay terledim. Çok sıcak oldu vallahi terledim. <laughs> Bu arada bir sonraki yayınımızın konusu Ramo ile cehenneme doğru. Teşekkürler.
Abla sen artık şu Discord'unu yazar mısın lütfen?
Hepinizi bekliyorum. Sefa yaz şu Discord'u.
Ramo'yla
Ay. <laughs> Ramo ile Sırat Köprüsü'ne doğru.
Ramon'un kişiliği de Hazbin Otel'deki Angel Dust'a benziyor.
Aa, teşekkür ederim. <laughs> Ramo'yla genel eve
Ay kıtlamayacağım. <laughs>
Ee, arkadaşlar ben size cehennemden
Ne oluyor lan?
e, ben sizlere cehennemden arsa veriyorum.
Ay nefesim. <laughs>
Arsa veriyorum cehennemden.
Kaç.
Ee, ben şeytan şeytanla bir anlaşma yaptım benim arkadaşlarıma. Ben V I P köşe veriyoruz.
Valentin olmasın o.
Başka sorun var mı veriyor?
Abla bu geçerliliğini yitirmiş.
Neylemi yitirmişim?
Sunucu linki geçerliliğini yitirmiş diyor burada.
Sefa ge- Sefa.
Sefa!
<laughs>
Ee, Ra
Abla sen bana nickini yazsana, Discord nick.
Abulamdır.
Bombastic side eye.
Ee,
E, Ramo bir.
Hadi.
<laughs>
E, başka sorun var mı?
Pardon.
Abla bir yaz şunu, gözünü seveyim ya.
Dur Rice ya gelecek gelecek geliyor geliyor bekle.
Gelmiyor ya.
Sefa kovuldum bir.
Tamam abla, bekliyorum.
<laughs>
Biz, bu, bu arada biz Ramo ile konuşalım. Ve Ramo sen ne yaptın?
Ben ne yaptım?
Ramo Bey durun. Ramo hocam bir şey soracağım.
Hemşirelik hayatı nasıl gidiyor? Kaç kişi iyileştirdin?
<laughs> Merve sana sıra gelmez. <laughs> Unut bacım sen.
<laughs> Dur, Merve'nin sorusuna bakayım ne olur. Bakayım ne sormuş Merve'm.
Dur soruyorum. Aa, dur.
Ee, Sevap Point'in fiyatı nedir Ramo Bey? Ramo hocam.
Ee, ben sevap satabilen birisi değilim. Ben günahkarım.
<laughs> Günah satıyor bu.
Biliyorum. Efe abla.
<laughs> Alacağım Allah aşkına şu Discord linkini biri atsın ne olur.
Abla şu Discord link. Aa, tamam tamam güncel.
Geldi kuyram da kuyram. Kuyram da kuyram. <laughs>
Ha.
İnşallah
Sefa şimdi bir at
Ee,
bu sefer işe yarar.
yarar.
e, kaç tane hastayı iyileştirdim diye sormuştun.
Hmm.
Ee,
Toncum Bey neren okudun Esra?
e, insanlar...
Abla bu davet bağlantısını getirmiş. Sen bana en iyisi ismini ver.
Bu da
<laughs> Ulan bu Discord'un neyi var?
Abla vallahi ekran görüntüsü açayım.
Aa, hayır. E, Viryo'cum, Viryo'cum senin V P N'in açık mı şu an?
<laughs> Ay altıma yapacağım Allah'ım sana
Evet.
E, Viryo'cum sen e, V P N'ini yenile, öyle dene bir.
geliyorum.
Tamam deneyeyim.
<laughs>
Bekle.
Tekrardan Allah aşkına <clears throat> chatten birisi gelebilir mi şu Discord'a, ona göre şey yapalım.
Veriyor.
Daha iyi bir sorun var.
Değerlendirelim.
D C var mı?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar fazladan Discord sunucusu olan var mı?
Lazım da biz bir iki üç bir şey konuşup çıkacağız. Yeter vallahi yeter. Son çare sana özel Insta grubu <laughs> kuracağız şimdi hemen.
Abla ne oluyor?
Dur. Abla ekran dondu.
Efendim.
Abla ekran dondu.
Ekran donmadı.
Abla sen beni çıkarsan değiştik. Abla benim ekran dondu.
Abulacım dur. Tamam abulam dur, sakin ol, çıkartıyorum dur.
Bir şey yapamıyorum.
Dur sakin ol.
Bağlantıyı kes. Kes şu.
Tamam sakin ol. Heh, tamam çıktı. Tanrım. Ay terledim yemin ediyorum. Sefa hocam.
Neyse en azından e, ablam lafı ben benden bulaştı sana.
<laughs>
<laughs> Neyse en azından Rage de sonunda geldi.
Bir şey sor Sefa'cığım. Abulam lafı benden bulaştı. Evet, evet abulam lafını senden bulaştı. Sefa şu an ızgara köfteleri soslayan abi videosu gibi <laughs> mesai. Abla ekranımı dondu abla. Ben kanalı Ramo'ya devredeceğim. Ramo devam etsin bu kanalda.
<laughs>
<laughs> Ben, ben şutlanıyorum şu an. Ben bir süre farkındaysanız chat'teydim. Chat'e geçtim artık Ramo ile Yakup'un gülmesinden o kadar sesim duyulmuyordu, duyulmuyordu ki. Chat'ten de Rise bana şey diyor. Abula, abula, abula. Sesim gitmiyor. Artık en son chat'e geçtim. Merhabalar. <laughs> İyi yayınlar, kolay gelsin falan. Ramo Premium.
Ramo Premium paket.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Evet, sunucuyu almıyorlar mı seni? <laughs> Ya sınırı var.
Ay ben...
Ee, uzak mesafeden rage geçirmiş adam.
<laughs>
Ee, ben ısırabilirim. Ne?
Tamam ben biraz defolayım.
Aa.
Aa nereye gidiyorsun? Ben ısırabilirim.
Ben...
Woohoo! Kuyra gel. Kuyra gel. Gel Kuyra. Sefa başka bir diyeceğim var mı? Rise'yi aldınız mı?
Abla o ne ya? Abi ona kö- köpeği ısıttırır gibi, köpek ısırsın diye der, der gibi.
Rise'yi aldınız mı? <laughs>
O ne? Gel şöyle ısır oğlum. Kıs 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 kıs.
Ay özür dilerim.
Ramazan'a atıl.
<laughs> Ramocuğum.
Isır onu.
Ramocuğum ben onu demek istememiştim. Sen beni inan yanlış anladın gerçekten.
Hav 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 yazmış. Neyim ben?
<laughs>
Ben gayim.
Bitch mi?
Hayır. Kendi kendine kadar.
Abla bir şey söyleyeyim. Abla Valorant oynayacağız mı?
Sor. Abulam dur şu an ne Valorant'ı milleti D C'yi alamıyoruz tam Valorant.
Zaten
Nasıl yükleyecek ki?
<laughs> Bence hayır.
bari.
Rayzicim soru da alayım.
Timur'la Beyazıt kavgasıydı.
Ne?
Ya Timur'un bir adam Timur'a bir tane paşa saldırıyor ya işte. Onun gibi oldu. Evet.
Ablam ben soruyu anlamadım. Ben tarih bilmiyorum çok fazla.
Ya bu da ben de fazla tarihten anlamadım da.
<laughs> Vallahi
Bir tane adam animasyon tarih anlatıyor da ondan anlıyorum hep tarih.
evet.
Ha.
Yoksa tarihim sıfır.
<laughs> Ruhum kaçtı gülerken. Tekrar alabilir miyim soruyu?
<laughs>
<laughs> Timur kim?
Timur mu? Timur olan.
Bir tane çocuk var abla. Şimdi bu sınavdan kaç bekliyorsun akımını yapmışlar. Timur diye bir tane
Ha evet.
Evet.
çocuk var.
Biliyorum.
Çocuk trigonometriye benziyor.
Timur.
Ben biliyorum o videoyu izledim.
Timur matematiğe benziyor.
Hayır, matematiğe değil, trigonometriye benziyor.
Mantıklı.
Ay, ya Allah Oros bana nickini söyler misin alacağım ben seni.
Ne oldu?
Neyse.
Abla bir şey soracağım da ben senin sonucu göremedim ama.
Ş-
<laughs> Ablam ben yokum. Nasıl göremedin?
Ee, şöyle e,
Beni şey sakladı onlar herkesten. O yüzdendir. Dur ben gireceğim şimdi.
e, veriyor şöyle. E, sunucu evet ablamıza ait ama o yönetmiyor. Sefa ile bir tane arkadaşımız var.
Hı hı.
Onlar yönetiyor. O yüzden yönetim işine bizim ablamız karışmıyor.
Evet.
Ablamız e, yayınları, içerikleri, özgün e, sevecenlikleriyle.
Woohoo! İşte benim Ramam. Ims. Hmm, aynen öyle. Bu gece Sefa'ya mesela mesai yapacak <laughs> Sefa. Ek mesai.
Abla bir şey soracağım da.
Evet.
Sonra ablam Esra.
Abla
<laughs> Esra maskot diyor çıldırıyorum.
şey bak.
Evet.
Abla Oros seni istiyor Oros.
Dur Oros'un nicki bana biri chatten söyleyebilir.
Orus bunlar nasıl nickler?
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba.
Ims.
Diye.
Vur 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 vur. Aldık aldık. Yine keseceğiz keseceğiz.
Siz bunu kesin, ben burada miyavlarım.
Bir şey oluyor. Tamam. Miyavlayacaksın ama.
Miyavlarım. Kesin miyavlayayım.
Tamam kesiyoruz. Çabuk kesmemiz lazım. Kestik bu arada.
Evet, zaten o yüzden
Abo.
Kuyra.
su ekliyoruz. Ki sucuk kendi e, şöyle oluyor.
Allah'ım ilk defa kesiyorum.
Sucuk e, sen sucuğa
Miyavlayam, miyavlayacağım demeseydim kesmezdiniz ya.
Evet hadi. Sen de hadi.
miyavla lan.
Miyav.
Oy.
Şey, sucuk e, su eklendiğinde kendi yağını salıyor. Çünkü suyu çekmeye başlıyor.